E, peki o zaman bu askerlik konusunda referanduma e, gidilmesi konusu konuşulurken e, yine tüm dünyayı ayağa kaldıran malum Japonya'daki nükleer olay e, ve Mersin'de Akkuyu e, nükleer santralinin yapılması konusunda Türkiye'nin kararlı tavrı var.
Evet.
Peki bu konuda da karşı çıkan çok kesim var. Bir referandum söz konusu olabilir mi?
Şimdi şöyle, Türkiye'nin bir enerji ihtiyacı var. Ve enerji imkanları açısından kendi kendine yeterli bir ülke olmadığımızı herkes biliyor. Ve e, nükleer enerji dünyanın gelişmiş bütün e, ekonomilerinde ve ülkelerinde kullanılan bir e, enerji türü. Nükleer enerjiyi Japonya'daki yaşanan hadiseler ya da Çernobil'de yaşanan hadiseler sonrasında dünya unuttu mu? Unutmadı. Çünkü bir ihtiyaç ve bu ihtiyacı bir şekilde karşılamak durumundasınız. Dolayısıyla gerek teknolojik gelişmelere nasıl karşı duramıyorsak, nasıl ihtiyaçların sınırsızlığı karşısında kıt kaynaklarla bu ihtiyaçları karşılamak durumunda isek, e, modern yaşam biçiminin dayattığı, modern yaşam biçiminin e, teknolojik gelişmelerle hayatımızın vazgeçilmezi haline getirdiği imkanlardan istifade etmek istiyorsak da bu imkanları kullanmak durumundayız. Nükleer